Rum suresinin 56. ayeti kerimesinde de yanlışlıklar var. Kendilerine ilim ve iman verilenler şöyle derler. Andolsun ki siz Allah'ın kitabından yazılı gün kadar kaldınız. Doğru. Herkesin bir ömrü var. O ömür Allah'ın kitabında yazılı. Ta Adem babamızdan kıyamete kadar geleceklerde yazılı mı? Evet. Bana zamanın birinde iki tane kişi, rütbelerini söylemeyeceğim, daha evvelden söylemiştim zaten. Beni çağırdılar. Dediler ki, ben de o zaman vazifedeyim. Sana bir soru soracağız dediler. Sor dedi. Kur'an'da diyorlar her şey, bütün ilimler var diyorlar diyor. Evet. Ben de ilave ettim. Yaş ve kuru ne varsa Kur'an'dadır dedim. Yaş ve kuru. O zaman dedi bir meslek dalında bir doktora kitabı dedi. Ciltler dolu, 800'er sayfa, biner sayfa. Efendim fizik kitabı öyle, kimya kitabı öyle. Bunların hepsi de Kur'an'da mı yazılı dedi. Onlara dedim ki bak, Allah'ın kelamı harfler üzerine. Bir harf, elif neyi kasteder bilemeyiz dedim. Bu dedim mana mana açılır. Bunu dedim harfleri toplar bir ayet meydana gelir dedim. O ayette belki 70 tane, 80 tane, 90 tane harf var. Bu harfler ayrı ayrı manalara gelir dedim. Bu harflerin bileşiminde bize ancak bir yol gösterir dedim. Ve bunlar açıldığı zaman da Resulullah Efendimizin hadis-i şerifini hatırlattım. Düşüklüğüme diyor 70 defa tevbe ederdim. Neye göre düşük? 60. ayeti kerimenin manasını aldığı zaman 61. 59.'ya göre eksik ve hatalı. 70. ayetini aldığı zaman 69.'ya göre eksik ve hatalı. Biz senelerce dedim bir tanesinin karşılığını bulamayız dedim. Ya dedi, şimdi dedi, sen dedi bu söylediğinle bizi ikna mı etmiş olacaksın dedi. Aa, ikna etmeyeceğim de dedim. Size benim bir çift lafım var dedim. Eğer bu söylediklerime inanmıyorsun dedim. Kişi şöyle söylüyor dedim. Kur'an ile hadise inanmazsa bir kişi ona hiç cevap verme, konuşma, bitir işi diyor dedim. Hadi bana eyvallah. <laughs> Çıktım gittim. Çeneni mi yoracaksın? Evet.
Ne diyor burada? Kendilerine ilim ve iman verilenler şöyle derler. Aslında bu da yanlış da. Hani imana ve ilme sahip olanlar dese, hani şeylerine göre, durumlarına göre güzel bir manayla açılması lazım buranın. Yani böyle bizim hemen bu şekilde geçiştirmemiz doğru değil. Onun için Diyanet'e diyorduk ki biz de gelelim sizin Arapçanızla beraber bunları daha güzel, daha teferruatlı güzel bir şekilde açalım diyordum. Efendim, andolsun ki siz Allah'ın kitabından yazılı gün kadar kaldınız. Tabii hepimizin ne kadar yaşayacağımız belli. Onun için Allah-u Teala sizin diyor ömrünüz dolduğu zaman ne bir saat ileri ne bir saat geri kalır diyor. İşte bugün yeniden dirilme günüdür. Fakat siz onu tanımıyorsunuz diyor. Şimdi burada bir yanlışlık var. Siz onu tanımıyorsunuz diyor. Burada ilim ve iman sahipleri şöyle derler. Andolsun ki siz Allah'ın kitabında yazılı gün kadar kaldınız. İşte bugün yeniden dirilme günüdür. O sonunda fakat siz onu tanıyamıyorsunuz. Şimdi burada tanımıyorsunuz dediği zaman umuma şumul ediyor. Umuma. Tanımıyorsunuz. Hepinizi itham ediyor. Tanıyamıyorsunuz dediği zaman burada bir yumuşaklık var. İçlerinden bazıları tanıyamıyor. Yani İslam olanlar var çünkü içlerinde. Ne diyor baştan? İlim ve iman sahipleri şöyle derler. Andolsun ki siz Allah'ın kitabından yazılı gün kadar kaldınız. Nerede söylüyor bunu? Ahiret aleminde. İşte bugün yeniden dirilme günüdür. Diriliyorlar. Fakat siz onu tanımıyorsunuz. Şimdi niye, hangi ayeti kerimede bunu destekliyor? Allah-u Teala onlar dünyada kör ve amalar, ahirette de kör ve amadır. Ame ve sağırdır diyor. Dünyada da sağır ve amadır, ahirette de sağır ve amadır diyor. Ayet-i kerimede. Bu ayet-i kerimenin devamı. Ama burayı daha da güzel açmak lazım. Oturup şöyle güzel açılması lazım. Biz bu kadarını aldık buraya. Sen de not tutarsın bunları. Güzel güzel oraları. Fakat siz demeyelim de fakat bazılarınız onu tanıyamıyor. Evet. Bunun manası da bu. Fakat bazılarınız onu tanıyamıyor.
İşte bunun da manası onlar dünyada sağır ve amadırlar, ahirette de sağır ve amadırlar, kör ve amadır. Ve onlar hakikaten hakkı duyarlar ahirette de Allah'ı karşılarında görürler, görmezler. Çünkü niye görmezler? Önlerinde perde var, inanmıyorlar. Şimdi ben burada Elçin'i görüyorum, Çağlasan'ı görüyorum. Ama Çağlasan olduğunu bildiğim için Çağlasan karşımda diyorum. Peki Çağlasan'ın Çağlasan olduğuna inanmasam, o Çağlasan değil desem onu görmüş olur muyum? Ona karşı amayım. İşte onlar da yarattıklarını görmelerine rağmen inanmıyorlar. Kendi hayallerindeki Rabbi bekliyorlar. Bu durumda da kör ve amalar. Körler ve sağırlar. Hakkı görmesine, duymasına rağmen anlamak istemiyorlar.